Merhaba arkadaşlar. Stefan Zweig'in Olağanüstü Bir Gecesi Panama Yayınlarından çeviren Merve Çam, yüz on dokuz sayfa. Kitabımızın baş kahramanı kendisine yüklü bir miktar miras kaldığı için çalışmak zorunda olmayan, antikalar toplayan, yüksek tabakadan kişilerle toplantı, yemek, sanat etkinliklerine katılan, pek çok kadınla birlikte olmuş, iyi giyinen, Viyana'nın burjuva yaşamının tanınmış simalarından birisi. Her türlü heyecan, zevki tatması ve gerçek yaşamdan uzak fil dişi kule yaşantısı bir süre sonra onda her şeye karşı oldu, duyduğu heyecan ve isteğin kaybolmasına sebep oluyor. Hayatının monotonlaşması ve hissizleşmeye başlaması onu rahatsız ediyor. Bir pazar günü dışarı çıktığında kendini at yarışlarının olduğu yerde buluyor ve oradaki insanların at yarışlarını izlerkenki heyecanları ilgisini çekiyor. İnsanları gözlemleyip kendisinin niye böyle olmadığını sorgularken arkasında şuh bir kadın kahkahası geliyor ve bu kahkahanın sahibini merak ediyor. Arkaya dönüp bakmak yerine onu aklında tasvir ediyor. Kadın hiç de düşündüğü gibi çıkmamakla beraber şu hareketleriyle dikkatini çekiyor. Bir süre bakışmalardan sonra, sonra elinde at yarışı biletleriyle kadının şişman kel kocası geliyor. Kahramanımız adamı kıskanıyor. Kadının içinde ortaya çıkardığı duyguların hazzını duyumsamak hoşuna gidiyor. Kadının kocası biletleri düşürüyor ve kahramanımız hiç doğru ve yakışan bir hareket olmadığını bildiği halde biletlerden birinin üstüne basarak saklıyor. Ve bundan hırsızlık bile olsa zevk aldığını fark ediyor. Kahramanımızın sakladığı bilet kazanan bilet oluyor. Tereddütler halinde gidip parayı alıyor ama bundan çok rahatsız olup paradan kurtulmak istiyor. Aklına hepsini yarışa yatırmak geliyor ve orada tesadüfen konuşanların söylemiyle kazanma ihtimali olmayan bir ata yatırıyor. Ama o atta birinci geliyor ve yüklü bir parayla oradan ayrılıyor. Cebindeki para ona fazlasıyla rahatsız ediyor. Cebindeki para onu fazlasıyla rahatsız ediyor. Panayır gibi bir yere geliyor ve oradaki sıradan insanları gözlemlemeye, aralarına karışmaya çalışıyor. Ama giyim tarzı ve havasıyla onlardan biri olmadığını bildikleri için onunla kimse muhatap olmuyor. Uzun bir süre bir direğin önünde dikilerek birilerinin onunla muhatap olmasını bekliyor.
Kitabı okurken ne olacak bu olağanüstü gecede adamın kafasına taş mı düşecek, bilge biriyle mi tanışacak, hayatın sırrına mı erecek derken küçük, çelimsiz, zavallı bir fahişe onunla muhatap oluyor. Ve kahramanımız sırf heyecan yaşamak için onu takip ediyor. Bu esnada birileri tarafından da takip edildiğini fark ediyor. İri yarı adamlar onları durdurup kahramanımızı polise teslim etmekle tehdit ediyor. O ise öldürmelerini bile düşünürken hiç oralı olmadan onlarla gidiyor ve hiç renk vermiyor. Bir süre sonra arkadan korkutmak için söylenirlerken arkasına dönüyor ve cebindeki paralardan yüklü bir kısmını onlara vermeyi teklif ediyor. Adamlar paranın çokluğu karşısında afallıyor ve teşekkür ederek uzaklaşıyorlar. Kahramanımız cebindeki parayı oradaki ihtiyacı olan kişilere dağıta dağıta yoluna devam ediyor. Birilerinin hayatına dokunmak, yardımcı olmak ona hislerini geri kazandırıyor. Siz de kendi rutininizden çıkıp ait olduğunuz sınıfın, seviyenin, yaşam tarzının üstüne veya altına karıştığınız zaman değişik heyecanlar duyumsamışsınızdır muhakkak. Belki de kahramanımız Balzac'ın da dediği gibi artık mutlu olmayacak insanlar için başkalarının mutluluğu saadettir mantığıyla hayata bakış açısını değiştiriyor. Okuyanlar bilir, Stefan Zweig kısa eserleriyle çok şey anlatmayı beceren bir yazar. Olağanüstü Bir Gece okumalar listesinde. İyi okumalar.